Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte squishilerimin tanıtma videomu çekiyorum. Hedefim bu seriden daha fazla gelmesini istiyorsanız alttaki abone tuşuna like atmayı, şu aşağıdaki de e, bildirimleri de açmayı unutmazsanız çok sevinirim. Video geri dönüyor. İlk önce küçükten büyüğe doğru başlayalım. Böyle ekmek bir squishimiz var. Çok böyle sıktığınızda stresini hızlı atıyorsun. Böyle bir şey. Böyle, böyle, böyle. Sonra böyle bir şeyimiz var. Böyle bunu böyle, böyle sıkıyorsunuz. Şöyle. Bunu da geçiyorum. Şöyle şurasını da sıkayım. Burasını da sıkayım. Böyle de. Şöyle de sıkayım. Bu da hazır. Şimdi bunu göstereceğim size. Böyle zıp zıp toplara gibi benzeyen bir şey. Ama bu da çok yumuşak, böyle bir şey. Gitti. Şimdi büyüğe de geçeceğiz. İyice ağzını yüzünü dağıttım. Sıktım yani. Ana böyle zıplıyordu. Şimdi geldik en büyüğümüze. Bu çok yumuşakmış. Daha yeni aldık, o yüzden bilmiyorum. Çok yumuşakmış. İnternetten daha yeni geldi de çok yumuşakmış ama yumuşakmış. Böyle ağzını yüzüne sıkacağım ha. Şu hale getireceğim. Top ya. <laughs> Böyle, böyle, böyle. Ama şu şeklini çok beğendim. Böyle bir şey. Şurada şey de var bakın. Nerede? Gitti. Neredeydi o be? Bir yere bir şey bir şey yapmıştım da ben size göstermek için bir yerine bir şey yapmıştım. Ha, buradaydı. Burası bakın böyle bir anda içine gidebiliyor. Çok güzel. Şimdi burası düz ya. Bastırdım. Düz o düz düzlükten çıktı. Ama böyle bastırdım. Böyle yaptığınızda da çıkıyor. Ben şu an çıkartamadım da. Çok bastırmayın, içinde kalıyor. Böyle bir şey işte, anahtarlık olabilenler de var şöyle.
Buna anahtarlık olabiliyordu da ben onu söktüm. Böyle bir şey işte. Bir... Buna da bir şey yapmıştım. Orası onu göstereyim. Burada mıydı? Burada mıydı? Neredeydi be? Bulamadım maalesef ki bunu gösteremeyeceğim. Videomuz bu kadardı. Ee, hepinizi seviyorum. Bay bay.